Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 28 Nisan Çarşamba İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. İstanbul'da 9 koşulu bir programımız olacak. 2 altılımız var sevgili dostlar. Birinci koşu 13'te, birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati. Mailen bir koşu 3 yaş Araplar 1100 metre sentetik kumla start alacak 8 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. 2 ekürümüz var. Bir nolu Baş dedi Bedir, 5 nolu Korkusuz Balta, 7 nolu Balık Gözlüm ve 8 nolu Kara Hilal ekürü olarak start alacaklar. Evet, ben burada yarış hayatına ilk startında İstanbul'da 1000 metre şartlı birde harika bir üçüncülüğe sahip olan sevgili dostlar ilk yarışında Halis Karataş'la ben yarın bu grubu çok rahat geçmesini bekliyorum. Benim yarın sizlere birinci altılı ganyanımızda kuponumuzda 4 nolu Keşiftay Halis'le geçilmez diyorum. Ben yarın kuponumda birinci altılı ganyanımızda banko olarak bırakacağım sevgili dostlar. Tabii ki burada bakıldığın zaman Bursa'da şartlı bir de ilk startında 1000 metre kumunda ikincilikte ayrılmış pistten safkanımız Altınoğlu. Ona keza iki yarış görerek pistten ikisinde de hem çim yarışında hem kum yarışında Ankara'da hem Adana'da yarış hayatına başladı çimde. Sonra Ankara'ya gidip Ankara'da 1100'de de 1100 metre kumunda ikincilikte ayrılan Balık Gözüm de var ama Keşiftay bir iki adım öne çıkıyor sevgili dostlar. Halis'te ben bu grubu çok rahat geçmesini bekliyorum. Bankomdur. Evet, ikinci koşu birinci beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Şartlı 3, 4 ve Kore İngilizler 1300 metre sentetik kumla start alacak. 9 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada yine ikinci bankom olarak kuponumda yarın banko olarak bırakabileceğim bir safkan. O da By My Milyoner diyeceğiz. Halis Karataş'ta harika bir uyum yakaladılar. 18'de 9 yaparak pistten ayrılan bir safkanımız. Halis'te iyi uyum içerisinde yaptığı son koşusunda şart 4'te 1400'de yine Halis'te kazanma başarısı gösteren bir safkanımız. Yani bu gruba bakıldığında onu zorlayacak bir at var. O da 7 nolu La Cuarda diyebiliriz İşman Çizik'le ama ben yine bir nolu safkanımız foto önüne geçmeye çok yakın diyorum. Benim size önereceğim ikinci bankom olacak. Birinci altılı ganyanımızın ikinci ayında.
Evet, üçüncü koşumuz bir maydan koşusu. 3 yaşlı Araplar 1100 metre kumla start alacak, sentetik kumla. 8 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. 4 safkanla beraber bu koşuya iştirak etmişler. Onlar da kimler? 1, 3, 7 ve 8 nolu safkanlar ekürü avantajını da elinde bulunduruyorlar. Ama ben burada yine yarış hayatına güzel bir dördüncülük yaparak pistten ayrılan şartlı bir de o zaman Zülfikar Karabulut'la start almıştı. Sevgili dostlar, İstanbul'da 1000 metre kumunda pistten dördüncülükle ayrıldı. Şimdi değişen jokey ile Halis de tercih etmiş zaten safkanı da sevgili dostlar, biliyorsunuz az seçerek bineceğim demişti. Yine hatırlatalım. Altınoğlu Sarnıçkaya bakıldığında bir iki adım öne çıkıyor. Kazanmaya yakın görünüyor. Ben ilk şansı ona vereceğim. Burada 3 safkan önereceğim. İkinci atım Demirdöven gibi iyi bir orijine sahip olan, çalışmalı da iyi, Hişman'la da ilk defa start alacaklar. Yani yarış hayatına ilk defa çıkacak olan Güneş Bey benim iki nolu safkanımızda buraya mutlaka şans vermemiz doğru olacağını düşündüğüm bir safkanlardan biri. Ve de oğlum Hasan diyeceğiz. Çim yarışında altıncılıkla ayrıldı pistten ama kumda iyi bir koşu beklediğim bir safkanlardan biri. O da Aprant arkadaşımız start alıyor. 3 nolu safkanımızda Mehmet Kıyak'la bir şans verelim diyorum. Sıralamam 6-2 ve 3 nolu safkanlara şans vereceğim. 3. koşu hem 7'li plasemizin ve de 1. üçlü ganyanımızda. 7'li plaseli Altınoğlu safkanı da bankoda bırakabiliriz. İkiliyi bozacağını düşünmüyorum sevgili dostlar. Evet, 4. koşumuz handikap 17, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre çimle start alacak 10 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Evet, burada 5 safkan kuponumda şans vereceğim. İlk şansı safkanım Cambaz diyeceğim. Vedat Abiş'le ilk defa buluştu. Yaptığı son koşusunu 1900'de pistten 8. ayrıldı. Şimdi mesafede kısalan, yani uzunda da gerçekten iyi koşuları var ama ben kısalan bu mesafede daha da etkili olacağını düşündüğüm 4 nolu Cambaz benim ilk şanslı safkanım olacak. İkinci atım 5 nolu Maykon diyeceğiz. Mehmet Mustafa Mert Gökalp Aslan'la pardon arkadaşlar. Start alacak olan 5'i de kuponumda ikinci şans safkanım. Üçüncü atım 3 nolu Semertkan diyeceğiz Akın Sözen'le.
Ara verse de mutlaka şans verilmesi gereken safkanlardan biri. 136 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Sonradan King Pinto diyeceğiz. Hişman Çizik'le yaptığı çim performansları gerçekten başarılı. Yaptığı son koşusunda da İzmir'de 1200'de pistten üçüncülükle ayrıldı. Şimdi 200 metre uzayan o pistte ben atacağı iyi bir sprintle foto önde geçebilir. 9'a da şans verelim ve de son olarak da 8 nolu safkanımız olacak Gökhan Kocakaya ile sevgili dostlar. Evet, sıralamamız 4, 5, 3, 9 ve 8 nolu safkanlara şans vereceğim. Evet, 5. koşumuz ikinci beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı 4. 4 yaşlı Araplar 2200 metre çimle start alacak 7 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada kuponda ilk şanslı safkanı Muzo Baba diyeceğim sevgili dostlar. Özcan Yıldırım'la ilk defa buluştu. Bu grupta her zaman söz sahibi olacağını düşündüğüm bir safkanlardan biri. Hem kalitesinle hem yaptığı koşularla şimdi çime de çıkacak. Ben etkili bir koşu gelecektir diyor Muzo Baba'dan. Mutlaka şans verim. Zaten yarış hayatında iki çim gördü. Hem 1000 metre çim ve de 1200 çimde start aldı ama uzuna ilk defa çıkacak etkili bir koşu beklediğim safkanlardan biri 2 nolu Muzo Baba. İkinci atım Altınoğlu Nakış diyeceğiz. Ahmet Çelik'le yaptığı son koşusu da Bursa'da kısa vade 6'da 1700'de altıncılıkla ayrıldı pistten sevgili dostlar Nakış. Ahmet Çelik'le de ilk defa buluştu. Ben Nakış'tan da atacağı o güçlü sprinti yarın izleyebiliriz. Etkili bir koşu gelecektir diyorum. 6'yı da kuponumuza şans verelim. Üçüncü atım 7 nolu Oğlum Fatih diyeceğiz. Gökhan Gökçe ile. O da 3 çim yarışı gördü. 1000 metre şart 4'te ikincilik, sonra 1200'de grup 2'de mücadele etti. Derecesi ayrıldı. O da uzuna ilk defa çıkacak. Oğlum Fatih'i de bir çarpı atalım Gökhan Gökçe ile ve de son olarak da 5 nolu Gül Baba diyeceğiz. Akın Sözen'le sevgili dostlar. Evet, sıralamamız 2, 6, 7 ve 5 nolu safkanlara şans vereceğim. Evet, 6. koşumuz açık 3. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çimle start alacak 7 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, 109 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönen bir nolu Anadolu Aslanı bakıldığında 1-2 adım öne çıkıyor sevgili dostlar. Victor Golop gibi harika çim performansı ve kum performansı olan bir safkanımız Anadolu Aslanı benim ilk şanslı safkanım olacak. İkinci atım 2 nolu safkanımız Ahmet Çelik'le Yarış hayatına İstanbul'da başladı. Sevgili İstanbul'da devam ediyor yarış hayatı. Üst üste hem 1200'ü hem 1600'ü bu mesafede kazanma başarısı gösteren bir safkanımız. Onun da 171 günlük bir aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Son koşusunda grup 1'de 1600'de bir yedinciliği var. Altta bir sıkıntı oldu. Demek ki o yarışında sıkıntı gördüler. 171 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Bir Luxor temsilcisi olan Ahmet Çelik'le ikinci şanslı safkanım olacak. 2 nolu safkanımız. Üçüncü atım 5 nolu safkanımız Barış Kurdu'yla hiç yabana atılacak bir safkanımız değil sevgili dostlar. Mutlaka şans verilmesi doğru olacağını düşünüyorum. Grup 2'de 1800 metre mesafede Anadolu Aslanı Gülüm Osman gibi safkanlarla da beraber koşarak pistten dördüncülükle ayrıldı. Anadolu Aslanı üçüncü olmuştu o koşuda. Halis Karataş hemen arkasında dördüncülükte ayrılan bir safkanımız. Mutlaka şans verilmesi gereken safkanlardan biri. Barış Kurdu'yla da ilk defa buluşan 5'e bir çarpı atalım. Ve son olarak da Uğur Tay diyeceğiz. İnatçı karakterine ben burada çimi yadırgamayacağını düşünüyorum. Hişman'la da buluşan bir safkanımız. Ya ıslakta daha etkili, ıslak olsun, normal olsun Adana pisti ve Ankara'da etkili koşulara sahipti. Şimdi İstanbul'a geliyor ilk defa. Uğur Tay'a da dikkat diyeceğim. Altınoğlu safkanımızda hiç göz ardı etmeyelim sevgili dostlar. Ben bir sürpriz beklediğim safkanlardan biri. 6'ya da yarın şans verelim diyorum. Bombayı patlatabilir. Dikkat. Evet, sıralamam 1, 2, 5 ve 7 nolu Uğurtay sevgili dostlar. 6 dediğime bakmayın, özür diliyorum. 7 nolu Uğurtay'a da dikkat diyorum. Evet, 7. koşumuz şartlı 5. 4 ve yukarı Araplar 1600 metre çimle start alacak. 6 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada kuponumuzda 3 at yeterli gördüm sevgili dostlar. Onlar da kimler? Bir nolu Bayemir, Abdullah Çankaya ile ilk defa buluştu. Aprant arkadaşımızla. Ben yaptığı son çim performansı 1300'de pistten ikincilikle ayrıldı. Ben mesafe biraz daha uzadı. Ben daha da etkili bir koşu beklediğim bir safkanlardan biri. Bir nolu Bayemir benim ilk tercihim olacak. İkinci atım 5 nolu Özçevik diyeceğiz. Gökhan Kocakaya ile 3'te 1 yaptılar sevgili dostlar. Bursa pistinde üst üste kazanma başarısı gösterdi. 2000 metre çiminde İstanbul'a geldi. Ankara'da açık 3'te 1900'ü kazandı. İstanbul'da 2100'de ikinci. Son koşusunu 1900'de şartlı 5'te üçüncülükle ayrıldı pistten. Etkili bir koşu beklediğim safkanlardan biri. İkinci şanslı safkanın 5 nolu Özçevik diyeceğiz ve de son olarak da 4 nolu Bodrum Kalesi diyeceğiz. Hişman Çizik'le O da 171 günlük aradan sonra tekrar özleri o çim piste kavuşan Altınoğlu Sakal Aydın'la da ekürü avantajını elinde bulunduran 4 nolu Bodrum Kalesi de benim 3. şanslı safkanım olacak. Evet, sıralamam 1, 5 ve 4 nolu safkanlara şans vereceğim. Evet, 8. koşumuz şartlı 4. 3 yaşlı İngilizler 2100 metre çimle start alıyor. 7 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da iki safkan yeterli gördüm. İlk şans vereceğim atım hep birinci diyeceğiz. Yaptığı iki koşusu da harikaydı. Bursa'da 1400'ü kazandı. Arkasına handikap 14 1800 metre çiminde yine harika bir koşu çıkartarak kazanma başarısı gösteren 4 nolu hep birinci benim ilk şans vereceğim safkanlardan biri. Ve de bunu en ciddi rakip Gökhan Kocakaya ile 6 kere start alıp ikisini kazanan son çim performansı 1900'de kısa vade 9'da pistten 7.likle ayrılsa da bu grupta her zaman söz sahibi olacağını düşündüğüm bir safkanlardan biri. Üçü de kuponumda şans vereceğim. Evet, 4 ve 3 nolu safkanlar benim için yeterli olacak. Evet, 9. koşumuz ikinci altılı ganyanımızın son ayağı satış 2-3 yaşlı İngilizler 1600 metre çimle 13 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. 2 ile 7 nolu safkanlar ekürü avantajını da elinde bulunduruyorlar. Evet, ben burada yarış hayatına ilk startında İstanbul'a 1600 metre bu mesafe şartlı bir de mücadele ederek yakın ara bir dördüncülüğe imza attı Gökhan Yıldız'la. Ben o zaman da erkeklerle beraber de start almıştı sevgili dostlar. Gökhan Yıldız'la etkili bir koşu çıkarttı. Şimdi grupta hemen hemen hepsi dişi diyelim. İki tane erkek safkanımız var ama onların da performansı gerçekten çok geri planda kalacak gibi görünüyor. Ben 5 nolu safkanımız burada Gökhan Yıldız'da ikinci yarışında yani foto önde geçmeye çok yakın diyorum. Benim bankom olarak kuponumda şans vereceğim safkanlardan biri 5 nolu safkanımız sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul şablonumuz için iki altılı ile sizlere yorumladım. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında 4, ikinci ayağında 1 nolu safkanımız bankoydu. Verdiğimiz şablon 16 TL tekabülüne ediyor ve de ikinci altılı ganyanımızda 33 TL tutuyor sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçiririz. Tabii ki sizin de ön planda tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka değerlendirin diyorum sevgili dostlar. Herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.